Selamlar arkadaşlar. PlayStation Store'a yeni indirimler geldi. Bu videoda hızlıca bir göz atacağız. Haftanın fırsatında Sims 4 var %76 indirimle. Yıl ortası fırsatları var %60 indirim. Seviye atladın %50 indirim fırsatı. Bunlar çoğunlukla DLC falan, çok bakmayacağız bugün ve sıcak fırsatlar. Başlamadan önce şu anda videoya başladığım saat burada 18.35, yani Türkiye'de 20.35 ve PlayStation Plus'la ilgili sorular soruyorsunuz. Görüyorum yorumlarınızı ve sorularınızı. Şimdi bu geceden sonra yarın öğlene kadar bir saatte beklemek lazım arkadaşlar. Yine yayınlandığı zaman bununla ilgili bir video paylaşırım. Yani bu gece 12'den sonra belki 2 gibi gece, belki 3 gibi, belki işte yarın öğlen 12 saatlerini bulabilir. Yani net bir açıklama olmadığı için ben de net bir saat söyleyemiyorum ama ara ara kontrol ediyorum ve geldiği anda video çekip sizinle paylaşacağım. Öte yandan zaten yeni PlayStation Plus kütüphanesiyle ilgili videoları da paylaşıyorum. Yine onu da kanalda görebilirsiniz. Yani 10 oyunluk listeler halinde şimdiye kadar 30 oyundan bahsettim. Yarın bir video daha gelecek. Şimdi Sims 4 ile başlayalım. Haftanın fırsatında Sims 4 var. 45 liraya düşüyor. %76 indirimle. Daha fazla indirim oldu oluyordu. %85 indirimle 38 liraları falan hatırlıyorum ama çok da bir fark yok yani 45 lirada alınabilir tabii. Şimdi oyunlara bakalım ama bu oyunların bazılarının PlayStation Plus kütüphanesinde olacağını biliyoruz. Deluxe ya da Extra'da, ama yeni eklenen oyunlarda olabilir. Sekiro muhtemelen olmayacak ve önerebileceğim oyunlardan bir tanesi 234 lira. Zaten daha aşağıya düşmüyor Sekiro. Tiny Tina's Wonderlands yeni çıkan bir oyun. %20 indirimde 479 lira. Assassin's Creed Valhalla'yı geçeceğim çünkü kütüphanede olacak ve sizin de en azından ekstraya yükselteceğinizi varsayıyorum. FIFA 22, yani 3 ay 4 ay sonra yeni FIFA oyunu çıkacak ama 119 lira iyi bir fiyat. Bu arada FIFA 22'yi beğendim biliyor musunuz? Kaç senedir FIFA oynamıyordum. PlayStation 5 versiyonunda yani o kadar avantajlı değil, 240 lira hala ama PlayStation 4 versiyonu bence iyi fiyatta. Riders Republic PlayStation 4 ve PlayStation 5 versiyonu %60 indirimle 227 lira. Oyunun çıktığı zamana bakarsak yani daha birkaç ay önce çıkan bir oyun ve hızlı bir düşüşte, indirimde eklentileri falan attım. Burada tabii ilgimi çeken, dikkatimi çeken bir şey var, ondan bahsedeyim. Battlefield 2042'nin Ultimate Edition arkadaşlar indirimsiz hali 2000 liraymış ya. Ben PlayStation Store'da daha önce hiç bu fiyatı görmedim. Bu fiyatı da bugün gördüm. Şaşırtıcı açıkçası. Başka devam ediyorum. NBA dahil olacak kütüphanede Call of Duty Modern Warfare 234 liraya kadar düşüyor. Yine aynı fiyatta Far Cry 6'nın Deluxe Edition 311 lira %60 indirimle. Yani evet, düşünülebilir bence. Witcher 3 Game of the Year Edition Wild Hunt'ın 43 lira. Bu fiyatta görüyoruz hep zaten. Assassin's Creed Valhalla dediğim gibi geliyor. Başka devam ediyorum. Forest 65 lira, kütüphanede olmayacak ve Deathloop'ta Deluxe Edition'ı 255 lira alınabilecek oyunlardan bir tanesi arkadaşlar. Geçen senenin iyi oyunlarındandı. Assassin's Creed Odyssey, bu da kütüphanede yok. %75 indirimle 149 lira. Ve Gold Edition'da 200 lira. Marvel's Avengers %60 indirimle 143 lira. Ben bu oyunun yakın zamanda PlayStation Plus kütüphanesine de eklenebileceğini düşünüyorum. Biraz fazla gömülen bir oyun bence. Yani oynadım. Gayet kaliteli, gayet iyi bir oyun. Bu fiyata da değeceğini düşünüyorum. Başka devam ettim. A Way Out var. Burada 33 lira. Watch Dogs Legion 230 lira. Ultimate Edition'ı. Deluxe versiyonunda 201 lira. Mortal Kombat var. Mortal Kombat'ları geçelim isterseniz. Hades 160 lira. Bu oyun çok fazla indirime girmiyor. Çok da beklememek lazım. PC tarafında da öyle çok indirime girmiyor. Çünkü adamlar nasıl bir oyun yaptıklarının farkındalar. Zaten uygun fiyatlı 160 lira. PlayStation Plus kütüphanesinde de yakın zamanda gelmeyebilir. Alabilirsiniz eğer roguelike türünde oyunları seviyorsanız. Diablo 3 Eternal Collection yine bayağı devasa bir oyun. Oynanış süresi olarak 98 liraya düşüyordu. Yine aynı fiyatta arkadaşlar. Bu sayfayı da geçiyorum. Alan Wake Remastered zaten uygun fiyattan piyasaya çıkmıştı. Eski bir oyunun remastered versiyonu olduğu için. Şu anda PlayStation Plus indirimiyle 130 liraya düşüyor. Alınabilir. Şimdi bu sayfaya geldiğimizde Little Nightmares 1, Injustice 2, Life is Strange 3, Overcooked 4, Trek to Yomi, bunlara bakalım. Şimdi Little Nightmares'e %50 indirim var. 174 liraya düştü ama bu deluxe versiyonu. Yani normalde çok da büyük fark olmadığı için söylüyorum. Standart versiyonu alsanız daha iyi ama onu şu anda indirimde görmüyorum. Injustice 2 zaten 144 liradan satılıyor PlayStation Hits'te de olduğu için uygun fiyatlı bir oyun, %40 indirimle 86 lira. Karşılıklı dövüş seviyorsanız. Özellikle karakterler de tabii bayağı güçlü, tavsiye ederim. Life is Strange 2 var burada, 81 lira. 6 sezon düşünürsek yani bütün oyun için bence iyi bir fiyat ve Overcooked'un birinci, ikinci oyunu bir arada PlayStation Plus indirimiyle beraber 62 liraya geliyor iki oyun bir arada. Bence birinci oyunla ikinci oyun arasında çok büyük farklar yok bu arada, onu da söyleyeyim. Yani biri bitirdikten sonra sanki ikiyi tekrar oynamayabilirsiniz de, öyle de bir şey var. Trek to Yomi %25 indirimle 141 lira, yeni bir oyun. Yani bir ay, Mayıs ayında çıkmıştı piyasaya. Zaten uygun fiyattan çıkmıştı. Biraz daha indirim bekleyebilirsiniz arkadaşlar ama 141 liraya değer mi? Yani 3 saat sürecek deneyiminiz toplam. Toplam oyunun süresi 3 saat sürecek. Sinematik 2D bir oyun. Çoğunlukla 2D yani. 2.5D. Ghostrunner, Devil May Cry HD Collection ve 4. oyun Special Edition Bundle 65 lira. Bu aslında şeyde olacak arkadaşlar. Premium olsaydı olacaktı. Fakat Premium olmadığı için yok. Çünkü PlayStation 3 oyunları, yani PlayStation 3 Remastered'ları, HD Collection ve PlayStation 4 Bundle 65 lirayı 4 oyun için fena değil ama her zaman Devil May Cry önerdiğim zaman söylüyorum, yani bu oyunlar için yine internetten bakın çünkü sabit kameralı ve eski grafikli oyunlar. Sniper Elite'in Remastered'ı var. İkinci oyun Remastered'ı, o da 46 lira, %85 indirimle düşünülebilir, alınabilir. Code Vein 165 lira, geçtim onu. Just Cause'u geç. We Happy Few, yani her zaman böyle oluyor arkadaşlar. Oyun nedense çok pahalı. 639 lira, %90 indirimle 63 liraya düşüyordu. Her zaman yine o fiyata düşmüş. Başka Anthem %90 indirimle 63 lira. Bence bu da fena bir oyun değil. Yakuza Remastered Collection 3 oyun vardı. Doğru hatırlıyorsam ama bir bakmak isterim bir saniye. Yakuza 3, Yakuza 4 ve Yakuza 5. Hep beraber 3 oyun bir arada 113 lira arkadaşlar. Shadow Man Remastered hala biraz daha düşsün diye bekliyorum. Çünkü yani oyun hakikaten Remastered'da çok iyi yapılmamış bu oyunun. Zaten PlayStation 1 oyunu iyi bir şekilde remastered yapmak bence çok zor. Çünkü aradaki fark dağlar gibi. Yani hafif bir cilalamayla kurtaracak gibi değil. Bir remake gerekiyordu. Borderlands'de Handsome Collection 107 lira, %75 indirimle. Başka bu sayfada şöyle bu kısmı kapattık. Yıl ortası fırsatlarını 14 gün sürüyor indirimler genelde. Yani 2 hafta sonraki çarşamba gününe kadar bu fiyatlar, bu oyunlar olacak. Burada ise işte eklentiler var. Karakterler var. Araç var. İşte oyun içi paralar falan var. O yüzden bu şey kısmını da, seviye atladığın kısmını da atlayıp sıcak fırsatlara geleceğim. Bloodborne Game of the Year Edition 79 lira. Rise of the Tomb Raider burada düşünülebilir. 43 lira. The Division olabilir. 29 lira. Dead Cells var. 57 lira. Just Cause 3 26 lira ama XXL Edition indirimdeyse ona bakalım. Watch Dogs 62 lira. Project Cars PlayStation Plus'a önceden eklenmişti, sonra çıkartıldı nedense. Crew'un ilk oyunu 85 lira. Bu arada şurada da şeyleri kaldıralım. Oyun paketi tam sürüm ve premium. Bu arada şöyle de bir şey var. Pek çoğunuz farkındasınızdır. Özellikle beklemiş olduğunuz bir oyun varsa girip wishlist'e atarsanız onu indirime girdiğinde size bildirim geliyor. Öyle de bir şey yapabilirsiniz ama ben şu indirim döneminde yani açıkçası Sekiro haricinde çok Alınacak bir oyun, yani şöyle, o alınacak oyun var ama yani birkaç gün sonra eğer paketi yükseltirseniz gerçekten yüzlerce oyun olacak sırada bekleyen. Hani onları bırakıp bunu oynar mısınız bilmiyorum ama Essential'da kalacaksanız ya da hiç PlayStation Plus aboneliğiniz yoksa böyle oyunlar alabilirsiniz tabii. Thief 12 lira, bence bu da yine bu fiyata göre gayet iyi. Bir gizlilik oyunu. Just Cause XXL Edition 20 lira. Yine fiyata göre kıyaslayacağım. Gayet iyi bir aksiyon oyunu. Omno'yu isterseniz deneyebilirsiniz ama biraz daha indirim bekleyebilirsiniz isterseniz. Çünkü tek kişinin yapmış olduğu bir puzzle macera oyunu. Yani tabii tek kişi olduğu zaman beklenti de ona göre düşüyor ama yine de iyi iş çıkartmış bence. Game Pass'te vardı. Hatta çıktığı gün eklenmişti. O zaman oynamıştım ve devam ediyorum. Defense Grid 2 arkadaşlar çok keyifli bir oyun. Eğer kule savunma oyunları seviyorsanız, şimdi burada gördüm 15 liraya kadar düşmüş. Bayağı keyifli. Yani ben böyle bir 8-10 saat falan oynamıştım. Bu şekilde arkadaşlar. Eğer gözümden kaçan ya da önermek istediğiniz bir oyun olursa yorumlarda paylaşırsanız sevinirim. PlayStation Plus'la ilgili biraz daha beklemenizi rica edeceğim sizden. Yani bu gece itibariyle yarın öğlene kadar gelmiş olacak muhtemelen. Geldiği anda da videosunu hemen paylaşacağım size. Ve evet, PlayStation Plus'la ilgili daha çok konuşuruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.